Herkese merhaba arkadaşlar, ben Aydın. Bugün sizlerle Wolfteam serisinin beşinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Ee, oyuna ben daha yeni girdim. Ama ee, nasıl desem yani birazcık oynarız. Eğer bu el çok çabuk biterse oynarız. Çok güzel silahlar geldi arkadaşlar. Birazdan göstereyim size onları. Ah, ah. Ya abi kullanma işte şu Raşit'i, kullanma. Yani kullanmasa ben alacağım abi onu. Çok rahat alacağım. Bu bizden mi lan? Bizden. Hemen şöyle ben alayım. Beleşçilik yapalım birazcık. Şuradan hemen Raşit. Gel lan buraya Raşit. Raşit. Seni bulacağım oğlum. Nerede lan öbürü? Arkadaşlar sırtımızdaki dövmemiz de yeni. Zaten birazdan oyun bittiğinde size K P L altını göstereyim. Dün her şey üst üste geldi. Video gelmedi zaten. Çok sinirim bozuldu ya. Oğlum, in lan aşağıya. Bak. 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 Ha. Herhalde oynamayı bilmiyor ben. Şöyle abi. Abi git git git. Kaç kaç lan, kaç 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 kaç. Gelme. Lan gelme. Evet arkadaşlar, en sevdiğim silah bu. Hepsiyle teker teker oynayalım be. Bu kırk mermili ek şarjör taktım. Çok güzel yapıyor. Hatta ben kendi sesimi kısayım. Oyunun sesine bir bakın. Bu videoda böyle olsun bakalım. Sonunda ben açarım.
Mavi takım önde. Kazanıyor. Son yirmi beş saniye. Mavi takım önde. Kazanıyor. Karşılaşma başlıyor. Son on saniye. Görev tamam. Kurt vuruşu.
Kazan.
Sinsi atak. Büyük kurt.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bütün silahlarımı tanıtamadım ama ee, şey bir dakika, yanlış yere girdim. Heh, şuradan tanıtabildim. Bıçağım bu. Şöyle göstereyim, yeni geldi. Bakın siz. Ee, bakalım hasar yüz, kafa hasarı yüz, kurt hasarı eksi elli, durdurma gücü artı yetmiş beş, dengede beş, geride sıfır. Bu en çok sevdiğim silahlardan birisi bu. İkinci sırada. Hasar elli iki, kafa hasarı iki yüz otuz, kurt hasarı eksi beş, durdurma gücü de yetmiş. İsabetlere bakalım on, denge yedi, ne hareketli on, hareketli ne ya? Ya da ben hareketli on üç, cephane sekiz, e, otuz mermi çarpı üç. Şuraya arkadaşlar bakın. Ek şarjör elli S P var, tamam mı? Bakın şuraya bakın, silah S P altmış var. Oraya bastığınızda on S P, altmış S P. Ya o mermi şeyini arttırıyor ya da arkadaşlar şey oluyor, S P'sini arttırıyor. Hem mermi gücü artıyor hem de S P artıyor. Yani silah e, siz birini öldürdüğünüzde S P'niz yükseliyor ya köşede. Orada e, şey oluyor işte. Bunda da var abi bende. Bunu da yükselteceğiz abi bir gün. Ama ne zaman yükselteceğiz? Şimdi holo görüş takalım mı? Holografi. Yükseltelim mi? üç. Hadi. Aa, oh my god. Ne? Abi nasıl bak ya? Herhalde teker teker mi? Ha. Ya. Neyse. Ha, bir de bu var. En çok sevdiğim silahın birincisi bu. Öyle arkadaşlar. E, videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.